Merhaba arkadaşlar. Waterlife su arıtma cihazının su tankında, şurada genleşme tankında şurada bir tane hava sibobu var. Bu siboptan baktım. Normalde yukarıdaki musluktan suyu az akıtıyordu. Az akıttığı için genleşme tankı görevi yapmıyor. Buradaki hava tankındaki hava sibobundan böyle bir kalemin ucuyla bastırıp hava var mı yok mu diye kontrol ettim. Baktım ki oradan su geldi. Bu suyun gelmesinin sebebi içindeki diyaframın patlamasından kaynaklanıyor. Yani dolayısıyla bu tank öldü. Bu tankı değiştirmek de çok zor. Yani bütün üstündeki tesisatı falan işte sökmemiz gerekiyor. Ancak bir ekip gerekiyor buna yapması için. Pratik bir çözüm değil. Eğer yer probleminiz yoksa ben bu tankı internetten sipariş verdim. Aldım. Bu tankı dışarıdan 1 metrelik su hortumu yardımıyla dışarıya taşıdım. Dolayısıyla zaman zaman bunun havası bitiyor. Havası bitince bunu petrole götürürüm. Şuradan hava basarım. 7-8 PSI civarı boştayken. İçinde su yokken 7-8 PSI civarı basarım. Gelirim yine yerine takarım. Sadece şuradan çıkarıyorum. Çok basit. İçinde olsa bunu petrol ofisine götürme imkanım yok. Servis çağırmak zorunda kalıyorum. Onlar da yüklü paralar istiyorlar. Ne gerek var? Yer problemim de yok. Bu nasıl değişiyor diyorsanız şöyle şey yapayım. Şu an tankın içini dolduruyor. Şurada eski tankın vanası var. Bu vana şuraya bağlanıyor. Şuraya. Ben bunu oradan çıkardım. 1 metrelik hortumu buraya bağladım. O hortumu da getirdim. Yeni aldığım tanka bağladım. Şu anda tankın içini dolduruyor. Yani 5 dakikalık bir iş. Bunu yapmak için benden yani 265 lira para istediler. Ben 100 liraya şu tankı aldım, koydum buraya. Müdahalesi de çok kolay. Tavsiye ederim yani. Sağlıcakla kalın.